Candida albicans'ın etken olduğu vajinal kandidiyazis dediğimiz, yani vajinal mantar enfeksiyonları bayanlarda çok sık olarak görülüyor. Özellikle yaz döneminde çok sık karşılaşıyoruz. Çünkü mantar özellikle nemli ve sıcak bölgeleri sever. Yaz döneminde de yine işte giydiğimiz sıkı çamaşırlar, sentetik kıyafetler, havuz, deniz, nemli mayolar. Bu nemli ortam mantar üremesi için çok önemli bir etken. O yüzden yaz dönemlerinde çok sık karşılaşıyoruz mantar enfeksiyonlarıyla. Mantar enfeksiyonlarında klasik beyazımsı peynir kesiği şeklinde akıntıyla beraber yoğun bir kaşıntı. Hastalar özellikle kaşıntıdan şikayet ederek geliyorlar bize ve bu kaşıntının sebep olduğu bir takım tahriş sebebiyle idrar yaparken yanma şeklinde de başvurabiliyorlar. Bu çok karışıyor, özellikle hastalar bunu ayırt edemeyebiliyor. Mutlaka idrar yaparken yanma şikayetiyle gelen hastalarda özellikle bunu sorgulamak, dikkat etmek gerekiyor. Daha ziyade işte oral kontraseptif, yani doğum kontrol hapı kullanan hastalarda, gebelik döneminde, bir takım hastalıkların sebep olduğu immün yetmezlik durumlarında ve işte kortizol gibi bir takım ilaçların kullanımında da sık mantar enfeksiyonlarıyla karşılaşabiliyoruz. Tekrarlayan mantar enfeksiyonları da eğer yılda 3-4 kezden fazla bir bayan mantar enfeksiyonu geçiriyorsa burada tekrarlayan mantar enfeksiyonu tanımı başlığı altında inceliyoruz bunları. Tedavisi aslında basit. Vajinal fitiller uyguluyoruz. Düzenli bir şekilde tedaviye uyması şart hastanın. Vajinal fitillerle birlikte eğer çok yoğun bir kaşıntı varsa mutlaka kaşıntı giderici bir takım kremler uygulayabiliyoruz. Eğer tekrarlayan enfeksiyon varsa 6 ay boyunca oral tedavi uygulamak gerekiyor buna. Antifungal ilaçlar öneriyoruz. 6 ay boyunca genelde piyasada birçok ilaç var bununla ilgili. Haftada bir 150 mg dozunda antifungalleri, flukonazolü özellikle bu hastalarımızda öneriyoruz ve mutlaka önlemler konusunda neler yapılması gerektiği konusunda da bilgi veriyoruz hastalarımıza.